Sevgili Koç, bugün ayın Yengeç burcundaki ilerlemesi, ailevi meselelerde hassasiyete sahip olmana neden oluyor. Bu dönemde aile içindeki duygusal bağların güçlenebilir. Tam da bu nedenle, geçmişten gelen kavgaları sonlandırmak ve sorunları çözülmek için harika bir gün. Sevdiklerini affetmeye, geçmişe sünger çekmeye hazır ol. Bu durum romantik ilişkinde de derin duyguların açığa çıkmasına neden olacaktır. Partnerinle arandaki duygusal bağlarını kuvvetlendirecek konuşmalar yapabilirsin. Güven sorunlarının ortadan kalktığı, ilişkinizin canlandığı gün içerisinde beklenmedik sürprizlerle de karşılaşabilirsin. Tüm bunların yanında, Venüs ile Uranüs arasındaki gergin açının etkisiyle finansal konularda değişim yaşayabilirsin. Beklenmedik harcamalar veya finansal konularda ani değişiklikler meydana gelebilir. Bu sıralar sabırlı ve esnek olman önemli olacaktır. Zira iş hayatında sezgilerini kullanarak mali konularda doğru kararlar verebilirsin. Yeni projeler ve dönüşümler için de ideal bir gün. Esnek ve yaratıcı olman, başarıya ulaşmanı kolaylaştıracaktır. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün ayın Yengeç burcundaki ilerleyişi, seni duygusal anlamda etkisi altına alabilir. Özellikle yakın çevrenle daha fazla etkileşimde bulunmanı sağlayabilir. Yakın arkadaşların, çocukların veya kardeşlerinle ilişkilerinde derinleşme yaşayabilirsin. Tam da bu noktada, Venüs ile Uranüs arasındaki gerilimli açıya dikkat etmelisin. Zira bu açı kalıbı ilişkilerinde beklenmedik gelişmelere neden olabilir. Bu sıralar, sevdiklerine karşı esnek ve açık fikirli olmaya özen göster ki zihinsel ve ruhsal anlamda pozitif ilerlemeyle ilişkilerini yönetme şansı elde et. Bugün partnerinle de sürprizlerle dolu bir gün geçirebilirsin. İletişimdeki açıklığın ve samimiyetin ilişkinizi daha da derinleştirebilir. Bekar boğa burçları ise bu aralar flört etmeye ve kısa vadeli ilişkilerin heyecanına yenik düşebilir. Gelelim iş hayatına. Bu dönemde az çalışıp çok para kazanmayı hedefliyor olabilirsin. Bunun için yüksek riskli yatırım araçlarına ilgin artabilir. Parayla oynamayı, kazanmayı ve kaybetmeyi göze alarak iş hayatında da değişime gidebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün maddi ve manevi anlamda pek çok konu üzerine düşünmen gereken hareketli bir gün olacak. Zira, ayın Yengeç burcundaki seyahati, duygusal ve maddi güvenlik arayışını tetikleyebilir. Beklenmedik harcamalar veya gelir kaynaklarındaki değişiklikler gündeminde yer alabilir. Bu durumu, Venüs ile Uranüs arasındaki zorlayıcı açı da destekleyebilir. Böylece parasal konularda ani gelişmeler meydana gelebilir ve seni tedirgin edebilir. Bu süreçte, zihinsel olarak derinlemesine düşünmek ve stratejik kararlar almak her zamankinden daha önemli olabilir.
Bu sayede maddi kaynaklarını en iyi şekilde yönetebilir, beklenmedik gelişmelere karşı önlemler alabilirsiniz. Kararlılık, kararlılık, kararlılık. Finansal konularda olduğu gibi iş hayatında da ihtiyacın olan şey bu. Yeni yatırım ve iş fırsatlarını değerlendirerek avantajlı konuma geçmek için kendinden emin bir şekilde hareket etmelisin. Gelelim aşk hayatına. Bugün romantik konularda kafa karışıklıkları yaşayabilirsin. Partilerin sana olan sevgisinden, sadakatinden ve bağlılığından şüphe edebilirsin. Dikkatli ol, çünkü bazı kuruntular ilişkinize zarar verebilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün Ay burcunda ilerlerken duygusal ve içsel dünyanda derin değişimler meydana gelebilir. Bu dönemde kendini daha güçlü ve kararlı hissedebilirsin. İçsel olarak kendini yeniden yapılandırmak için mükemmel bir gün. Bu yapılanma, özellikle romantik ilişkin olmak üzere tüm ikili ilişkilerinde seni değiştirebilir. Sevdiklerine daha bağlı, kırıldıklarına daha kızgın ve aşk hayatında daha romantik olabilirsin. Manevi duygularına her zamankinden daha büyük bir tutkuyla bağlanabilirsin. Tam da bu noktada partnerinle duygusal ve derin konuşmalar yaparak ilişkinizin seyrini değiştirebilirsin. Bugün romantik sürprizlere, tatlı telaşlara ve heyecan dolu kutlamalara hazır ol. Bekar yengeç burçları içinse yeni ve heyecan verici bir ilişkinin tam zamanı. Görünen o ki bir süredir hayatında olan kişi şimdi de kalbinin de sahibi olacak. Öte yandan bugün kişisel bakımına ve iç huzuruna da odaklanmak isteyebilirsin. Kendini şımart ve ruhunu dinlendir. Biraz nefes almak ve kendine zaman ayırmak sana iyi gelecektir. Yeni projeler ve işlere atılmadan önce bugün güzel bir kaçamak harika olacaktır, bizden söylemesi. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün iç dünyanda huzur arayışın ön plana çıkabilir. Ayın Yengeç burcundaki hareketi, geçmişten gelen derin meselelerin çözülmesi için fırsatlar sunabilir. Duygusal olarak hassas bir gün seni bekliyor. Tam da bu noktada, özellikle ikili ilişkilerinde ruhsal uyumu yakalamak senin için her zamankinden daha önemli olabilir. Bugün bir yandan ruhsal dengeni koruyup bir yandan geçmiş yaralarını sarabilirsin. Aile içindeki huzursuzlukları, travmaları geride bırakmanın ve tartışmaları sonlandırmanın zamanı geldi. Bugün geçmişi affederek önüne bakabilirsin. Atacağın bu büyük ve anlamlı adım romantik ilişkilerini de etkileyecektir. Ailesel sorunlar çözüldükçe ilişkinde güven artacaktır. Tüm bunların yanında Venüs ile Uranüs arasındaki gergin açı ise kariyerinle ilgili beklenmedik değişimlere neden olabilir.
Dikkatli ol, iş yerinde beklenmedik değişikliklere seni bekliyor. Yaşanan değişim, seni yeni iş arayışlarına sürükleyebilir. Kendini daha rahat ifade edebildiğin ve özgür hissettiğin projelerde yer almak önceliğin olabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün sosyal çevren ve arkadaşlık ilişkilerin, profesyonel hedeflerinin önüne geçebilir. Zira ayın Yengeç burcundaki seyahati, sana duygusal bağlarını kuvvetlendirecek etkiler getiriyor. Kendini duygusal anlamda güçlü ve kararlı hissedeceğini bu dönemde, sevdiklerinle bir arada olmak sana her zamankinden çok daha iyi gelecektir. Sık sık görmezden geldiğin duygusal ihtiyaçlarını bugün göz ardı edemeyeceksin. Tam da bu noktada, sosyal çevrende biriyle tanışma ihtimalin artacak. İlişkin varsa, partnerinle ve arkadaşlarınla vakit geçirmek ilişkinizi güçlendirebilir. Bekarsan, duygusal anlamda seni heyecanlandıracak bir aşka düşebilirsin. Kalbini tamamen açmaya hazır mısın? Bize soracak olursan, ayın etkisinde aşk hissetmek sana güç verecektir. Peki, Venüs ile Uranüs arasındaki zorlayıcı açı? İşte burada dikkatli olmalısın. İş yerinde takım çalışmalarının bir parçası olmalısın. Sosyal becerilerin ve iletişimin sayesinde başarı elde edebilirsin. Bu kez profesyonel hayatında duygularını yer vermelisin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün profesyonel hayatına duygusal denge gelecek. Zira ayın Yengeç burcundaki güçlü hareketi, iş hayatında duygusal kararlar almanı tetikleyebilir. İş yerinde sezgilerine güvenerek hareket edersen, aradığın dengeyi kolaylıkla sağlayabilirsin. Bugün kariyerine odaklanarak hedeflerini yeniden gözden geçirebilirsin. Profesyonel alanda ilerlemek için duygusal zekanı kullanarak yeni stratejiler geliştirebilirsin. Venüs ile Uranüs arasındaki gerilimli açı ise finansal konularda beklenmedik değişikliklere neden olabilir. Bu aralar miras, nafaka, borçlar ve vergiler gündeminde yer alabilir. Kontrol edemediğin bu konular yatırım adımlarını engelleyebilir. Bugün risk almadan süreci yönetmeye ve bütçeni planlamaya odaklanmasın. İş hayatının öncelikli olduğu bugün, partnerinle de aranda iş ve kariyer konularında destekleyici konuşmalar geçebilir. Birbirinizin hedeflerine saygı göstermek ilişkinizi güçlendirecektir. Özellikle mali konularda zorlandığın anlarda, partnerden gelen destek seni rahatlatacaktır. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün uzaklar ve yabancılarla ilgili konular gündeminde yer alabilir. Ayın Yengeç burcundaki ilerleyişi, uzakları yakın edecek duygusal kararlar almanı sağlayabilir. Ani bir kararla uzun bir yola çıkabilir. Bu yolculukta hayata dair pek çok şey öğrenebilirsin.
Belki de partnerinle birlikte seyahat veya eğitim konularında planlar yapabilirsin. Yeni deneyimler ilişkinizi canlandıracaktır. Bu sıralar zihnini genişletecek, yeni bilgiler edinmeye ve kendini geliştirmeye odaklanabilirsin. Venüs ile Uranüs arasındaki güçlü açının etkisiyle, seyahat ve eğitim konularının yanında yeni hobilere de odaklanabilirsin. Açıkçası bu dönemde, yetkinliğini ve yeterliliğini artıracak her yolu denemelisin. Tabii yetkinliğinin ve yeterliliğinin artmasıyla, iş hayatında da önemli değişimler meydana gelebilir. İş yerinde yeni projeler ve uluslararası bağlantılar gündeme gelebilir. Yaratıcılığın ve vizyonun sayesinde tahmininden büyük başarılar elde edeceksin. Yeniliklere açık olmalı, her fırsatı değerlendirmelisin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün ortak paylaşımlar ve işbirlikleri zihnini meşgul edebilir. Ayın Yengeç burcundaki hareketi, maddi güvenliğe önem vermeni sağlayabilir. Ticari ilişkiler ve ortaklıklar nedeniyle, maddi konularda dönüşüm ve yenilikler ihtiyaçları gündeme gelebilir. Özellikle aile işini yürüten yay burçları, öz kaynakların değerlendirilmesi için inisiyatif kullanmak ve hızlı kararlar almak zorunda kalabilir. Bu dönemde ortak paylaşımları göz önünde bulundurmalı, aldığın risklerde dikkatli olmalısın. Herkesi memnun edemeyeceğini unutmamalı, tüm ailenin finansal çıkarlarına odaklanmalısın. Bu sayede gerçek bir lider olduğunu bir kez daha kanıtlayacaksın. Bu dönemde en çok stratejik ve planlı hareket etmen sana avantaj sağlayacak. Venüs ile Uranüs arasındaki gerilimli açı, zaman zaman kafa karışıklıklarına neden olsa da günün sonunda karlı anlaşmalara imza atacaksın. Sanıyoruz ki tüm bu yaşananlar aile ilişkilerinde ve partnerinle arandaki bağda, güvenin daha da sağlam temellere dayanmasını sağlayacak. Yaptığın anlaşma aile arasında keyifli bir kutlamanın habercisi olacak. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün uzun zamandır olmadığın kadar romantik olabilirsin. Duygusal bağların kuvvetlendirecek etkiye sahip olan ayın Yengeç burcundaki ilerleyişi ile hayatını değiştirebilirsin. Bu dönemde sevdiklerinle bir arada olmak sana iyi gelecektir. Ailenin yanında olması, eşinin desteği ve sosyal etkileşimlerin ayrıcalığını hissetmeye hazır ol. Bir süredir görmezden geldiğin duyguların, bugün yoğun bir şekilde ortaya çıkabilir. İşte tam da bu noktada, partnerinle duygusal olarak daha derin bağlar kurabilirsin. Sevdiklerinin sana ihtiyacı olduğunu hissetmek, sana güç verecektir. Bugün romantik sürprizler yapmak için de ideal bir gün. Aşk hayatını hareketlendirecek ve tutkularını ön plana çıkaracak küçük dokunuşlar yapmaya ne dersin? Sıra geldi iş hayatına. Bu dönemde kariyer yaşamında daha az hırslı olabilir. İş yerinde ise bir adım geride kalabilirsin.
Liderlik yarışını bir kenara bırakıp takım çalışmalarında yer alabilirsin. Sosyal becerilerin ve iletişimin sayesinde başarı elde edeceğin bir güne başlıyoruz. Bu durum senin için yeni olsa da heyecan verici ve başarı dolu olabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün sağlık ve günlük rutinlerin gündeminde yer alacak. Ayın Yengeç burcundaki hareketi, duygusal ve fiziksel anlamda sağlığına önem vermen gerektiğine işaret ediyor. Bugünden itibaren daha hareketli bir hayata adım atabilirsin. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları edinebilir, spor ve egzersizleri hayatının bir parçası haline getirebilirsin. Hareket ettikçe enerjinin artacağı önemli bir dönüm noktasından geçiyorsun. Günlük rutinlerini bu şekilde değiştirmek psikolojik anlamda da sana gelecektir. Bu arada biraz kişisel bakım, estetik dokunuş veya masaj gibi alternatifleri de değerlendirmelisin. Belki tıpkı senin gibi sağlığına önem veren biriyle tanışabilirsin. Yeni hayat düzenine uyum sağlayacak bu kişi senin ruh eşin olabilir. Anlaşılan sağlıklı yaşam kalbine de iyi gelecek. Son olarak iş hayatını ele almak istiyoruz. Bu aralar emeklilik, eylemsizlik ve dinlenmek senin için çalışmaktan daha önemli olabilir. Açıkçası iş hayatında yeni bir dönem başlıyor diyebiliriz. Venüs ile Uranüs arasındaki zorlayıcı açı, iş hayatında durgunluğa sebep olabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Balık, bugün aşk ve yaratıcılık konuları ön planda olabilir. Ayın Yengeç burcundaki hızlı hareketi, duygusal ve sanatsal yönlerini ön plana çıkarabilir. Bu dönemde aşk hayatında ve yaratıcılığında önemli dönüşüm fırsatları elde edebilirsin. Mesela daha önce hiç ilgilenmediğin bir sanat dalı ile ilgilenebilir, yazmayı, çizmeyi ya da söylemeyi istediğin çok fazla şey olduğunu fark edebilirsin. Bugünlerde kendini mental olarak güçlü ve kararlı hissedeceksin. Sanatsal aktivitelerle ilgilenmek sana ve romantik ilişkine iyi gelecek. Ne dersin, partnerinle romantik bir yolculuğa çıkmak harika olmaz mı? Sanıyoruz bugün, kendini tamamen partnerinin planlarına bırakabilirsin. Aşkın ve yol seni nereye götürürse oraya gitmelisin. Bu denli kontrolün sende olmadığı bir durum yaratıcı enerjilerini, üretkenliğini de arttıracaktır. İş hayatında ise tasarım, reklam, organizasyon, estetik ve mimari gibi konularda ön planda olmalısın. Dokunduğun her işe kattığın estetik algısıyla çevrendekileri büyüleyeceksin. Bol şans. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.